Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Kurban Bayramı'nın ilk günü. Bu sebeple Kurban Bayramımızın bir ömür hayırları vesile olmasını Rabbimizden dilerim. Evet, şu anda annemin sebze bahçesindeyim. Sık sık eker ama kendisi yok. O yüzden ailem bakıyor tabii. Evet. Nerede kalmıştık? Dün akşam bayılma hissi oldu. Tam bayılır çöker gibi oldum. Bundan dolayı amcaoğlu Recep abi, Mahmut Kaya abi, Recep Kaya abi ikisi beraber beni doktora götürdüler. Tabii hastanede bayağı yoğundu. O kadar yoğundu ki yani bayramdan çeşitli şehirlerden gelmişler. İstanbul'dan gelmişler, Ankara'dan gelmişler. Neredeyse 4 saat bekledik. Gece 3 gibi dönebildik. Buradan ilk önce tansiyona bakıyorlar. Sonra sırayla doktora muayene oluyorsun. Tüm kan alma, sonra da tomografiye götürüyorlar. Tomografi sonucu en çok beklediğimiz tomografi sonucuydu. Bu da tabii Ankara'ya gönderiyorlar. Ankara'dan sonuç gelecek. Bayağı bekledik. Eyvallah. Ama sonuç bir şey çıkmadı. Temiz çıktı. Kan tahlilleri de temiz çıktı ama serum yedim, geri döndüm. Ondan sonra gece 3 gibi uyuduktan sonra bayram namazına gidemedim. Öğle saat 12-12.30'da uyandım. Sonra da doğruca iş yerine gittim. Köpeğe yemek vereceksin. Pideleri sulayacak, onlara bakıp döndüm. Şu anda saat 18-19 civarı. Şimdi bile o bazen diğer olan da değil de kafada uyuşma var. Her zaman biliyorsunuz. Daha önce de vardı bu ama bu seferki biraz daha farklı. Mesela araba geri vitese taktığında tut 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 eder. Bu ama biraz da kalın ses, hafif ses kulakta hissedebiliyorsun. Önceden Büyük Anadolu Hastanesi'nde tedavi olmuştum ama bu süreçte kalp ritmi bozukluğu vardı. Bunları yaptı ama kafada uyuşma hisleri falan bunları aynen anlattım. Şimdi doktorun ÇBB uzmanına yönlendirmesi gerekiyordu. Maalesef ki yönlendirmedi. Belki o zamandan beri vertigo vardır, kulakta vertigo olabilir.
Neyse, bayram bittikten sonra artık kulaklara baktıracağım. Vertigo var mı, vertigo yok mu gör. Arkadaşlar, ilk defa hastaneye korona döneminde gittim. Ondan önce ne zaman gitmiştim? Göle ters takla atarken kafam yarıldığında gitmiştim. Yarılmıştı, hatta 20 dikiş yemiştim. O da çocukken. O zaman belki 7-10 yaşındaydım. Ya 7 ya 10 yaşındaydım. Oradan aradan yıllar geçti. Ondan sonra hastaneye ne zaman gittim? Kominde. Sonuç ise serum yedim. Yani gözde dönmeler falan, serum yedim. Tabii düzeldi o. Ondan sonra artık böyle hastalanmalar arttı. Ne korona iğnem var, ne bir şeyim var. Yıllar işte hastane görmedim. Üşütürüm, grip olurum. Bu durumlarda hiç hastaneye gitmem. Kendi kendine geçiyor. Ama bunlar başka. Kendini kaybedecek gibi oluyorsun. Ya da kontrolü kaybeder gibi oluyorsun. Sersemlik oluyor. Tabii bu beni çok da rahatsız ediyor. Belki trafikte olur, bu anı olur ve biraz da uzun sürer. Bu da ciddi sonuçtur. Şu an bile onu hissediyorum. Yani kafada bir şeyler olduğunu hissediyorum. Bakalım, bizim akrabalardan İdris Kaya doktor vardı. O da önceden Büyük Anadolu Hastanesi, yani kalp cerrahine gitmiştim ya. Orada çalışıyormuş. Oradaki KBB uzmanla görünmemi tavsiye etti. İnşallah gidip baktıracağız. Bu ara bayramda güzel, kimsenin moralini bozmak istemem. Şöyle güzellik varken tadı çıkarılmaz mı? Bakın pırıl pırıl ırmak var, suyu temiz. Havanın sabahtan öğleye kadar hava kapalı olduğu için, öğleden sonra açtığı için pek yüzemediler ama yarın süper yüzülür bir suda. Bakın pırıl pırıl, şuna bakın, mis gibi su var bakın. Cıvıl cıvıl akıyor. Yoğun yağışlar nedeniyle, seller nedeniyle ırmaklarımız çok temizlendi. Allah'a şükür. Her neyse, belki yarın yüzmeyi deneriz. Yarın neler yapacağız? Bayram boyunca, bayramın ikinci günü, üçüncü günü ne olacak? Üçüncü günü ne olacak? Hep beraber göreceğiz.
İşte bizim mısırlarımız taşlı bir toprakta bile büyüyorlar. Şu mısıra bakın, toprağa bakın, taşlara bakın. Taş görüyorsunuz, taşlara. Üzerinde taş nereden geliyor? Doğrusu buralar hep kaya. Kayalardan parçalanan taşlar. Buna rağmen mısırlar yeşermiş, büyümüş, fasulyeler sarmış. Burada da var taşlar, mısırlar. İşte biberlerin en büyükleri burada. Yine taşlı yerler. Biraz daha hayvan gübresi ekilmiş diplerine. Ama benim tarlamda böyle yer yok. Şurada da biraz fideler var. Belki onları söküp benim tarlaya dikeriz. Tam orta kısımda. Bunları yeni dikmiştik. Hayırlısı inşallah. Burada da çilekler var. Bazıları yatmış, zamanı geçtiği için artık çilek bulunmaz. Tabii çocuklar da unuturlar mı? Gelip gelip tıkır tıkır koparıp yerler. Neyse, tekrardan bayramınız hayırlara vesile olsun. Bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.